Bu Fenerbahçe'nin Chobani sponsorluğu kaç kişiye dokunacak? Kaç kişiyi böyle rahatsız edecek ya? Bak anlayabiliyoruz artık. Milleti de anlayabiliyoruz. Yani kimlerin ne, hangi dümende olduklarını gayet görebiliyoruz. Levent Gültekin Efendi, kalkıp sen ne hakla, ne ahlaksızca, ne aptalca, ne salakça Fenerbahçe Cumhuriyeti hükümeti kim yönetiyorsa onların kontrolündedir diyebiliyorsun ya. Lan müptezel, biz zaten kontrol altına girebilseydik biz 11 senedir şampiyonluk hayali kurmazdık. Biz şu ana kadar 4-5 tane şampiyonluğumuz vardı. Fenerbahçeli eğer eğilip bükülseydi hükümetin karşısında, bazı şeylere göz yumsaydı Fenerbahçe şu an Avrupa'da da yarı finalleri oynamıştı. Türkiye'de de 5 tane şampiyonluğu vardı. Bizi suyun öteki tarafıyla karıştırma. Biz yanak okşatmıyoruz. Biz stadımın üstünüze Atatürk yazdırabiliyoruz. Biz resti çekebiliyoruz. Bizim başkanımız çıkıp divan kurulundaki konuşmasında kim bu faillerin üstüne gitmiyorsa onun içindedir, işbirliği içindedir diyebiliyor. Biz gidip belediye başkanı seçimliğinde bir tane tarafa gidip de oy toplamaya çalışmıyoruz. Sen ne hakla söylersin ya onun kontrolündedir diye. Yok çözüm süreci içinmiş. Müptezel.